Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde inandığımız yolda büyük güçlü Türkiye ve lider ülke Türkiye olma yolunda durmak yok, yola devam diyoruz. AK Parti iktidarı döneminde 19 yılda önemli hizmetler gerçekleştirildi. Biz de teşkilat olarak Besni'de göreve geldiğimiz günden beri elimizden geldiğince vatandaşlarımıza hizmet etme gayreti içerisinde olduk. Besni için hayati önem arz eden projeleri hayata geçirdiğimiz inancındayım. Bunlardan bazılarını şu şekilde sıralayabiliriz. Yollarımızla ilgili ulaşım sorunlarında en önemli sorunlardan birisi Besni'mizin 3 giriş ana yolunda karayolları güzergahında çalışmalarımız devam etmekteydi. Milli Savunma Komisyonu Başkanımız Sayın Ahmet Aydın ve Sayın İl Başkanımızın da öncülüğünde Sayın Karayolları Ulaştırma Bakanımızın Adıyaman ziyaretinde bu konuları gündeme getirdik. Ve özellikle bu yolların hızlandırılması, çalışmaların hızlandırılması noktasında da talimatları doğrultusunda bu çalışmalarımız hız kazandı. Besni'nin ekonomik anlamda can damarı olan 32 köy 24 mezranın ulaşım yolu olan Besni 3 Göz 5 Yol güzergahında da kendi idari imkanlarımızla şu an çalışmalarımız başlamış bulunmaktadır. Köseceli beldemize şehirler arası yol güzergahında bulunup özellikle Çakırhöyük, Köseceli, Kesmetepe ve Suvarı bölgesine hitap etmek üzere 112 acil istasyonunun kararı çıktı. Şu anda restorasyon çalışmaları da Sayın Belediye Başkanımız üstlendi. Bu çalışmalarımız da koordineli bir şekilde devam etmektedir. Şambeyat beldemize geniş kapsamlı sağlık ocağı çalışmalarımız da kararı çıktı. 450 metrekare alan üzerine yarım hastane statüsünde çalışmalarımız başlamıştır. Besni Devlet Hastanesi C statüsünden B statüsüne geçmesiyle Besni'miz gerçekten sağlık anlamında bölgenin merkezi statüsüne konumuna kavuşmuş. Özellikle uzman doktor sayısı 2 katına çıkarılarak Besni cazibe merkezi halinde artı en son ayın 3 Kasım itibariyle de Sayın Bakanımızın talimatıyla ilçemize MR cihazının kazandırılması ile ilgili talimatlar verildi. Şu an ihale aşamasında. Organize sanayi bölgemizin mevcut genişleme alanı içerisinde bulunan orman arazimizin daha önceden Sayın Kaymakamımızın da talebi üzerine girişimde bulunmuştu. Ancak Orman Bakanlığı'nın Olumsuz yazısına istinaden bu genişleme alanına Sayın Milletvekilimiz Ahmet Aydın Bey'in, Sayın Valimizin ve İl Başkanımızın da destekleriyle 3500 dönüm alan devletimizin arazisi organize sanayiye bedava olaraktan eklenmiş bulunmakta ve burası Besni'nin cazibe merkezi haline gelecek ve sanayi kenti olma yolunda da büyük bir mesafe kat etti. Organize sanayinin trafoda sorunları yaşanıyordu. Bununla ilgili de sanayicilerimizin yoğun bir talebi olmuştu. Bu konuyla ilgili de geçen ayın 26'sında ihale sürecimiz tamamlandı. Organizenin içerisine 85 milyon TL civarında bir tutarla şu anda trafo merkezimiz yapım ihalesi gerçekleşti. İnşallah en kısa zamanda sahada çalışmaları da başlayacaktır. İlçemizde ihtiyaç duyulan en önemli sorunlardan bir tanesi Sayın Vekilim, özellikle Besni'nin tarımsal potansiyeli yüksek olan bir ilçemiz. Burada Çetintepe Barajımız bölge için gerçekten önem arz ediyor. Özellikle Kahramanmaraş, Gaziantep ve Adıyaman'ın suyla buluşmasına vesile olacak bir proje, büyük, büyük bir proje. Ve bunlardan en çok istifade edecek olan ilçe de Besni ilçesi. Tarımsal sulamada enerjiyle sulama yapıldığı için birçok tesislerimiz şu an atıl durumda. Bunun için de bu proje bizim için önem arz ediyor. Burada da sizlerin burada bulunmanız vesilesiyle de bunları dile getirmeye ihtiyacı duydum. Bir diğer husus, bu Çetintepe Barajımızın şu an yapım ihalesi bitti, inşaatı bitti. Özellikle su toplama alanı tamamlandı. Burada şebeke ihalesinin bir an evvel gerçekleşmesi yönünde de Sayın Vekillerimiz, Sayın İl Başkanımızın da bilgisi dahilinde bunları takip ediyorum. Sizlerin de inşallah destekleriyle daha da hız kazanır. Bir diğer husus, daha önceki dönemde söz verilen ve şu anda Sayın Bakanımızın da talimatıyla adliye binamızın aynı şekilde yerine yapılması yönünde de karar çıktı. Bunun da inşallah Besni'mize kavuşturması noktasında da hep beraber takip edip inşallah bunu da Besni halkının hizmetine sunacağız. Ben toplantımızın, danışma meclisi toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Teşriflerinden dolayı hepinize saygılar sunuyorum.
Yapacağımız toplantının hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Bu toplantıların yapılması, sürekli olması bizlerin birbirimizle kaynaşması açısından çok önemli. Özellikle içinde bulunduğumuz süreç ve geçirmekte olduğumuz süreç, Türkiye'nin belki de dönüm noktalarından bir tanesini hep beraber yaşıyoruz. Önümüzdeki seçimin ne kadar mühim ve ehemmiyetli olduğunu, seçim olmadan da bizlerin bir araya geldiğini ve sahada hazır ve nazır bir vaziyette olduğumuzu bu toplantılar bizlere bir kere daha göstermekte.
AK Parti 20 yıldan beri kurulduğu günden bugüne kadar aziz milletimize sadece Türkiye sınırları içerisinde bulunan değil, aynı zamanda dünyanın dört bir tarafında yaşayan gerek Müslüman olsun, gerek insan olsun, bütün mazlumların yanında yer alan ve bu anlamda da tarihe önemli bir not düşen bir siyasi hareket, bir davadır. Bizler de hep beraber, sizlerle beraber, sizlerle birlikte bu davanın neferi olmaktan da onur duyuyoruz, şeref duyuyoruz. Bugünkü karamsarlıklar, özellikle muhalefet partisinin, muhalefet partilerinin, o grupların yapmış olduğu tenkitler ister istemez insanları bir takım zihinsel tereddütlerin içerisine düşürmekte. Fakat biz şundan eminiz ki 20 yıl boyunca sadece Besni'den ben inanın yüzlerce eser sayarım, onlarca eser sayarım. Bu hükümet döneminde bu ilçeye kazandırılan şeyler, Adıyaman'a kazandırılan şeyler ve Türkiye'ye kazandırılan şeyler, Cenab-ı Allah'ın izniyle bizim milletimiz kadir kıymet bilen ve hakkı hak sahibine verme noktasında en küçük bir tereddüt olmayan kadir şinas bir millettir. Bundan dolayı benim önümüzdeki süreçle ilgili en küçük bir şüphemin olmadığını ve tereddüdümün olmadığını burada belirtmek isterim. Ancak biz teşkilatlara düşen önemli vazifeler var. Bu vazifelerden bir tanesi kendimizi ve siyasi hareketimizin amacını insanlara, vatandaşa, halkımıza anlatabilmek. Burada yaş itibariyle benden büyük olan abilerim var. Yaş itibariyle bizden daha çok görmüş geçirmiş büyüklerimiz var. Bundan 20 sene önceki Türkiye'yi, bundan 20 sene önceki Besni'yi, 20 sene önceki Adıyaman'ı lütfen hayal edin.
Şunu istirham ediyoruz. 20 yıl boyunca yapılan hizmetlerin, yatırımların mutlaka takipçisi olmaya devam edin. Bizim 20 yıl içerisinde yapmış olduğumuz hizmetlerle, yatırımlarla alnımız açık, başımız dik ve tam saha presi olarak 2023 seçimlerine şu 18 ay kala tam saha pres her bir kardeşimizle sahada olacağız. Sıkıntıları biliyoruz ve bu sıkıntıları çözecek tek iradenin de yine AK Parti siyasi hareketi ve onun lideriyle birlikte Yol arkadaşlarının olduğunu da biliyoruz. Bugün AK Parti'ye karşı, liderimize karşı birçok siyasi partinin biri birine selam vermeyen, biri biriyle dünya görüşü örtüşmeyen birçok siyasi partinin nasıl bir araya geldiklerini görebiliyoruz. Tek gayeleri var: Recep Tayyip Erdoğan'ı nasıl alaşağı ederiz? Ama biz teşkilatlar olarak, ona inananlar olarak diyoruz ki ne yaparsanız yapın Recep Tayyip Erdoğan'ı asla mağlup edemeyeceksiniz. Bugüne kadar sağlanan başarılarda teşkilatlarımızın çok büyük gayretleri olduğunu biliyoruz. Çünkü sayın toplantılarımızda Sayın Cumhurbaşkanımızın, Genel Başkanımızın teşkilat mensubu kardeşlerimize olan muhabbetini ve onlara olan güvenini sürekli hissediyoruz ve kendisinden duyuyoruz. Dolayısıyla her bir kardeşimiz, burada bulunan her bir teşkilat mensubu kardeşimiz Sayın Cumhurbaşkanımız için, bizler için çok kıymetlidir, çok değerlidir. Ve sizler de teşkilat mensubu kardeşlerimiz olarak inanıyoruz ki şu 18 aylık süre içerisinde sahada daha fazla var olacaksınız ve yaşanan sıkıntıları çözecek iradenin de yine AK Parti iradesi olduğunu her bir kardeşimize anlatacaksınız. 20 yıl boyunca Türkiye'de hayal edilemeyecek, tahayyül edilemeyecek hizmetleri üreten iradenin adı Recep Tayyip Erdoğan ve onun yol arkadaşlarıdır. Besni genel özelinde düşünürseniz veya Adıyaman'ın herhangi bir ilçesi veya köyü özelinde düşünürseniz 20 yıl öncesinde biz Besni olarak neredeydik, şimdi neredeydik? Az önce hem ilçe başkanımızı dinledik, hem belediye başkanımızı dinledik ve dinlerken inanın çok mutlu oldum. Bakın sadece 1-2 yıllık süre içerisinde Besni'ye kazandırılan ve kazandırılacak olan hizmetleri biz burada dinledik. 20 yıl boyunca Besni'ye de birçok ilimize, ilçelerine de inanılmaz yatırımları biz yaptık. İşte büyüyen Türkiye, gelişen Türkiye, tam bağımsız bir Türkiye istenmiyor ve buna engel olunmaya çalışılıyor. Ama bizler bunun farkındayız. Sizler ne yaparsanız yapın, hangi algı oyunlarını yaparsanız yapın, hangi manipülasyon oyunlarına, senaryolarına girişirseniz girişin, her bir senaryonuzu çökertmek bizlerin, teşkilatlarımızın boynunun borcudur. Dolayısıyla biz Besni'deki kardeşlerimizle birlikte yaşanan sıkıntıların da bilinciyle, varsa bir eksiklik, o eksikliği giderecek iradenin de biz olduğunu bilerek inşallah 18 ay boyunca 2023 seçimlerine her zamankinden çok daha vakur bir şekilde hazırlanacak ve daha güçlü bir şekilde inşallah hazırlanmış olacağız. Çünkü Türkiye'nin AK Parti siyasi hareketine, onun liderine, onun yol arkadaşlarına ve Besnili kardeşlerimize ihtiyacı var. Tahayyül bile edemiyorum. Bugün biri birine benzemez bu ittifakların yarın iktidarda neyi nasıl paylaşacaklarını tahayyül bile edemiyoruz. Ülkeyi nasıl paylaşacaklar? Kiminle paylaşacaklar? Kimlere peşkeş çekecekler? Bunları hayal bile etmek istemiyoruz. Kimlere ne vaat ettiler onu bilemiyoruz. Ama bizim tek vaadimiz var. Biz önce Allah'a sonra milletimize hesap veririz. Milletimiz için çalışırız, milletimiz için didiniriz. Ve bunun içindir ki Sayın Liderimizin ifade ettiği gibi biz millete efendi olmaya değil, millete hizmetkar olmaya talibiz. 20 yıl boyunca bunu yaptık. Bundan sonra da Allah'ın izniyle milletimizin bize vereceği güçle, destekle ve iradeyi bize teslim etmesiyle birlikte 2023 yılından sonra Türkiye'yi artık çok farklı lidere taşıyacağız. Şu son ekonomik oyunları, manipülasyonları Allah'ın izniyle aşacağız. Birkaç ay sonra inşallah yeni ekonomi politikamızla birlikte düşük faizle, enflasyonu düşürerek, yine ihracatımızı kat be kat arttırarak, cari fazla vererek inşallah Türkiye'ye özgü bir model ile biz bu senaryoyu da, oynanan oyunu da inşallah boşa çıkaracağız.